Reklam tabi. Baba ben haydi portala gidiyorum he.
Şimdi bana ver.
Gidiyorum. Gidiyorum. Ya baba dur olduğun yerde. Ya ya baba şuna bassana.
Neye basayım babacığım?
Ona. Ben sana sonra açarım onu.
Ha, anladım. Açıldı mı?
Ona bas. Evet açıldı.
Teşekkür ederim. Aa, kaldım burada. Ha. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi hoppa.
Geldin mi?
Hoppa. Ben geldim zaten oğlum, gel. Buradayım. Şimdi ben basayım, sen git.
Evet baba doğru bildin. Ben sana orada yardımcı oldum ya, sen de bana yardımcı ol.
Evet. Evet oğlum.
Şimdi sen bir sarıya bas, sarıdayım.
Buna mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi ben sana onu açayım.
Hadi bakalım aç. Açtın mı moru?
Evet.
Şimdi gidelim.
Görmüyor musun?
Gördüm, tamam. Uuu, düştüm. Neden böyle oldu?
Zıplayacaksın bak o nasıl geçti.
Aha. Ee, gelen giden de yok. Bekleyelim bakalım. Kimse de gelmedi ya. Aha, biri geldi. Hoppa, geçtim.
Baba.
<laughs> Hadi ben de ona yardım edeyim. Gel kardeş. Hoppa. Hoppa.
Gelme kardeş.
Mora bas bakalım kardeş. Hadi oğlum.
Ne? Evet.
E seni bekliyorum paşam.
Ne?
Mora bas da.
Sen atmışsın.
Sen nereye gittin?
Buradayım.
E ben buradayım.
Hani?
Ben geride kaldım. Sen niye gittin oraya? Babayı burada bıraktın oğlum.
Dur ben geliyorum hemen.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Baba sen o sarıya bas, ben geleyim. Ben geleyim baba. Sen bas o sarıya.
Bastım.
Heh, şunu bekle. Şimdi ona bas. Hı.
Yanlış yaptık oğlum. Neredesin sen? Düştün mü?
Evet. O gerizekalının yüzünden.
Ama yanlış yaptık. <laughs> Onun yüzünden değil.
Baba.
Geldim. Gel.
Kimin?
Gel. Geldin mi?
Hayır.
Açtım. Gel.
Teşekkür ederim.
Ne demek oğlum? Ay! Acele ettim ya.
Bak. Bak ben sana göstereyim.
Gel. Kapıyı aç.
Açayım Alalım kapıyı hemen.
Aç bakalım. Adamsın. Tamam açıldı gel.
Şunu. Baba sen ne yapacaksın biliyor musun? Öyle hızlı hızlı. Ben de şuna basayım. Sen geç baba. Ben bunu tutup tutayım.
Adamsın. Şimdi sarıyı tut oğlum.
Sarıyı tutacağım. Baba sen deme, ben tutarım.
Hadi bakalım. Sen biliyorsun değil mi? Aferin.
Sen de bana onu aç.
Heh, gel şimdi oğlum.
Sakın ama bırakma.
Tamam.
Baba ben şimdi buna bas.
Şimdi gel.
Hı.
Sarıyı da açtım. Heh. Şimdi bir de buraya açayım oğluma.
Yok yok, ben sana basacağım.
Tamam olur.
Geç geç.
Heh. Şimdi ben yapayım oğluma. Gel.
Çekil lan.
Gel gel o çekilir gel.
Hı.
Heh, işte bu kadar.
Şimdi senin kafan şuraya girecek. Kız bana yardım etti.
Gittin mi?
Evet. Kız bana.
Ha kız sana yardım etti değil mi?
Evet.
Aç bakalım şimdi merdiveni. Aa düştün mü? Ben de hemen atlayacağım oğlumun peşine. Beraber gidelim değil mi oğlum?
E, evet ben girdim.
Ben de girdim. Yardımcı oldular. Hadi gidelim.
Baba o kadına sakın yardımcı olma. Ben sana...
Aa, ben geride kaldım.
Baba ben sana açarım.
Aa,
O kadın açmasın.
evet kadın açtı. Ben ona kapıyı açmıştım ya, o da bana kapıyı açtı.
Baba sen, sen bir daha sen, sen bir daha gir ben açayım.
Heh. Gel. Hadi geldim ben geldim.
Sen bir daha gir ben açayım.
Ben buradayım oğlum. Fark etmez ki.
Hadi.
Ha kadın gitti gene zaten.
Evet.
Hadi geç bakalım.
Teşekkür ederim baba. Ben düştüm.
Aa. Hadi gel sana kapı açalım. Aa açtılar sana kapıyı. Gel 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 gel.
Hemen geldim babam. Şöyle. Gerizekalı.
Bir dakika oğlum, bir şeye bakacağım bir saniye.
Yardımcı oldum baba. Sen şimdi...
Geleyim mi?
Evet gel gel, ben sana yardımcı oldum.
Hoppa. Uuu acele ettim.
Baba öyle acele etme.
Evet acele etmemek gerekiyormuş.
O havuzun oraya gitme. Anladın mı? Havuzun oraya gidersen...
Hadi bak bana kapıyı açtılar. Ben de onlara kapıyı açayım.
Hayır baba sakın açma.
Neden oğlum? Onlar düşmanımız değil ki. Geldim.
Baba sen geçtin mi?
Şu anda geçiyorum.
Hangisi sensin karıştı?
Heh, şimdi sarıya geç oğlum.
Tamam. Şöyle. Baba ben sana yardımcı olurum her zaman.
Teşekkür ederim oğlum.
Baba hadi gel.
Ben de şimdi paşama yardımcı olayım.
Var.
Aa, düşersin.
Var.
Heh, aferin.
Şimdi kafanı şuraya sok.
Soktum.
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 Bir kişi daha çıkması lazım.
Hayır, gel gel gel, ben şimdi ayarlayacağım.
O kadın da gelsin.
Yok, sen bir gel, sen bir gel. Gel bir daha. Zıpla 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 zıpla.
Aa,
Düştün mü be?
birisi bana yardımcı oldu. Aa baba biz burada kaldık sen.
Ah. Geç.
Ha. Ben de sana şöyle hemen açayım. Ay.
Hadi bakalım gidelim.
Girdin mi?
Evet. Sen neredesin?
Buradayım.
Hani? Neredesin oğlum?
Arkana bak.
Gelsene paşam.
Düşme düşme.
Gel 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 gel.
Vay.
Gel de yol aç.
Vay. Yolu açayım.
Adamsın.
Zıpla. Şimdi ben sana şöyle
Sarıyı aç.
açayım babam hemen şöyle.
Teşekkür ederim.
Baba ben sana yardımcı olayım. Şimdi sen o sarıya ay sen ona bas.
Gel bakalım. Hadi artık şurayı bitirelim ya.
Bitiremedi ya.
Düştün mü?
Evet baba sen bana yayamadın mı?
Hadi kapıdan geç de ben sana buradan yardımcı olacağım. Hadi kapıdan geç. Gel. Geçti mi kapıdan? Heh.
Bekle.
Geçtin ya.
Baba ben kızlara yardımcı olmayacağım.
Neden?
İşte.
Biraz yardımcı ol babam.
Hayır baba onlar cezalı.
Hadi sen geçsene oğlum. Ben seni bekliyorum. Geçmeni bekliyorum.
Vıy.
Ben karşıdayım. İnmedim. Bak seni bekliyorum burada. Bak buradayım burada. Seni bekliyorum babacığım.
Düştü. Bir tane. Baba sen bas ya. Bu çekil. Ya baba bu oynuyor ya.
Gel.
Bu oynuyor o düğmenin orada.
<laughs> Gel hadi gel.
Şimdi sen sarıya bas ben geleyim.
Tamam babacığım.
Ben sana yardımcı oldum.
Tamam.
Ee açılmadı.
Açıldı şu an sarı. Tamam. Gel.
Açılmamıştı.
Hadi bakalım. Şimdi buraya geçeceğiz.
Ben sana yardımcı. Kızlar siyahtan geçemeyiz.
Aa, nasıl düştüm? Yoksa şeyin üstünden mi indim?
Hayır baba ben.
Ama düştüm.
Ama ben buradaydım.
Baba sen şuna bassana.
Ay.
Dur ben hemen oraya geleyim. Babam. Şöyle geldim. Sen de o sarıdan geç.
Morun üstünde misin paşa? Evet. Hemen geliyorum. Şimdi sarıya geç babam.
Geçeyim babam hemen. Bak baba ben oradayım. Geldin mi?
Geldim. Şimdi sen geç.
Baba sen orada bekle.
Tamam.
Heh, şimdi gel.
Tamam. Şimdi sen gel paşa.
Yardım et.
Evet ediyorum şu an. Açıldı.
Tamam. Ha.
Geldin mi? Hadi şimdi bunların üstünden dikkat et.
Hop.
Geçtin mi oğlum?
Evet.
Adamsın. Şimdi merdiveni aç, ben de geleyim. Ah be, son anda mı düştün?
Evet.
Olamaz ya. Geleyim mi?
Asla. Dur baba ben takayım.
Bak o kız üstüme bastı çıktı, gördün mü?
Tamam da o. O da düşecek. Ya. Başıma bela geldi. Ya baba tekrara geldim ben ya.
En başa mı döndün paşa?
Evet.
Olamaz. Hemen geliyorum. Yanındayım. Neredesin sen?
O portala gel, o portala.
Ha. E neden o kadar çıktın ki? Gel.
Ben öldüm baba ya. O yüzden gelebildim. Anladın mı? Orada düştüm ya. Orası silinmiş.
Kapıyı kim açacak?
Ben, ben içerideyim. Şöyle hemen açayım babamı. Hadi baba geç. Hemen geliyorum babam. Ben, o benim. Hadi. Geleceğim. Asla açmayacağım.
Neredesin sen paşa? Ha, <laughs> oy burada mıydın lan?
Ben hmm.
Hadi geç bakalım. Açtım.
Ben sana açtım.
Öyle mi? Tamam. Hoppa. Hızlı hızlı.
Hoppa.
Hadi bakalım sarıya.
Sarıya geçeyim baba.
Evet. Bu sefer bu sefer buraya geçeceğiz oğlum, tamam mı? Aa oğlum neden öyle yaptın? Sana güvendim. Düştüm ama ben.
Ya bu ama açılmamıştı.
Bekle.
Açılmamıştı o gerçekten.
Mora geç.
Mora.
Bekle. Aa, olamaz. Neden böyle oldu?
Ben sana yanım. Bana bekliyorum.
Açın kapıyı, açın kapıyı, açın kapıyı. Geldim. Hoppa.
Hangisisin sen?
Şimdi geldim. Hoppa.
Kafam karıştı. Hangisisin?
Geldim. Buradayım bak. Sana döndüm şimdi. Sarıyı açtın mı?
Evet.
Geldim. Şimdi gel paşam. Açtım sana. Açtım kapıyı oğlum, ben açtım. Gel. <laughs> Üç kişi birden düşürdüm. <laughs> Sen de mi düştün?
Evet baba.
<laughs> Üç kişi birden.
Baksana çiş.
Üçünüzü birden cumhurlop suya düşürdüm.
Çiş çiş. Ama baba ya.
<laughs> Tamam hadi gel.
Sana haksızlık yaptım.
Abi bilerek yapmadım. Kendi düştü. Ben bilerek yapmadım.
Baba şurayı açsana.
Açtım. Hangi kırmızı kapıyı mı?
Evet.
Geldin ama sanki.
Birisi bana yardım etti.
Hadi gel, moru açtım.
Tamam. Ama bu seferlik düşünün.
<laughs> Ama oradayım ben oğlum. Neden öyle oldu anlamadım.
Baba ben de hem öyle yapmıştım. Zıpladım.
Ha, tamam hadi gel. Gelebildin mi kapıyı?
Açsana.
Geçemedin mi kapıyı?
Evet.
Şimdi biri gelecek, bekle. Aa, kız geliyor. Gördün mü, yardım ediyorlar ya.
Teşekkür ederim.
Aferin sana. Teşekkürüm de et. Hadi gel. Bak açacağım moru, gel. Gel bakalım hadi açtım bak. Ben açtım onu.
Ama baba haksızlık yapma.
Yok yok yapmam oğlum. Hadi atla.
Aa,
Düştün mü yoksa? <laughs> Olur. Olabilir olabilir. Bir bölümü geçemedik ama ya. Bir tanecik bölüm. Bir saattir burada oynuyoruz ha.
evet, bir saattir burada oynuyorum.
Hadi gel bakalım. Şimdi onları düşüreyim mi oğlum? Kandırayım mı?
Evet.
Hoppa. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
O sen misin oğlum?
Evet benim.
Gel.
Ama sakın beni düşürme.
Yok oğlum, yapar mıyım ben sana?
Hem sen beni düşürsen ben de seni düşürürüm.
Biz ortağız. Tabii ki. Biz ortağız.
Evet.
Biz takımız, ekibiz.
Baba. Şimdi sen sıraya geç.
Hemen paşam. Açıldı mı? Açıldı.
Evet.
Şimdi sen bana lacivert aç.
Baba sen bana söyleme. Ben biliyorum burada olduklarını.
Ha, aferin, evet. Bilemedim oğlum, pardon. Gel bakalım.
Ya bu gerizekalı açtı bir daha kapattı.
Ha öyle mi? Dur bakalım.
Şimdi sen çık.
Hadi gel. Gel çık.
Ay görüyor musun? Hem Çıkamıyorum. Şimdi sen benim kafamı açın.
Dur. Bekle bir saniye. Bir saniye. Dur orada sen.
İçindeyim ben.
Neden olmuyor?
Dur baba.
<laughs> Oldu, oldu. Bekle, bekle, bekle orada. Bekle, sana şimdi bütün kapıları açacağım. Açıldı. Gel.
Teşekkür ederim. Ama kazanmışım.
Tamam gel de kazanalım. Bitmedi daha. Bu butona gelince bitmiyor mu babacığım? Dikkatli gel. Az daha geriden zıplasan. Geriye git. Uca geldin mi zıpla. Hayır öyle değil. Hadi zıpla zıpla. Ama ileriye bas aynı anda, tamam mı?
Düştüm.
Adamsın. Ah be. Son anda oldu ya.
Ama baba ben düştüm.
Tüh be. Son anda kaybettik.
Üzüldün mü baba?
Üzüldüm biraz ama yapacak bir şey yok. Geleyim mi aşağı?
Baba oynamayalım bence.
Oynayalım değil mi? Bir kere daha deneyelim.
Ha, ondan çık, ben buraya başarım.
Tamam bir saniye o zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Neyse hadi çıkalım, bunu kazanamadık. Keşke kazanıp da çıksaydık oğlum ya.
Evet.